Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, 57 adet sahte diploma, 108 sahte sürücü belgesi ve 4 sahte lise diploması tespit edildiğini duyurdu. Operasyon 7 Ocak 2025'te Ankara merkezli 23 ilde eş zamanlı yürütüldü. Toplamda 126 şüpheli gözaltına alındı, 17'sinin tutuklandığı öğrenildi. CHP liderlerinden Ulaş Karasu, sahte e-imza kullanılarak yüzlerce sahte üniversite diploması alındığını belirten bir soru önergesi verdi. Halk TV, çete üyeleriyle yapılan röportajları içeren bir video yayınladı. Çete üyeleri işleyişi ve yöntemleri tek tek anlattı.
Anahtarcı mühendis oldu, hiç üniversiteye gitmeyen psikoloji mezunu. Açık öğretim okuyan Yıldız Teknik'ten inşaat mühendisi yapıldı. Üstelik sahte diploma ilanları WhatsApp gruplarında, Facebook ve Instagram'da verildi.
200 küsür tane e-imzayı oluşturduk diyor. 200 küsür tane.
270'ti galiba.
270 tane e-imza oluşturduk diyor. Kimin adına? Devlet kurumunun içerisindeki 270 tane üst düzey bürokratın kimlik bilgilerini almışlar. Onlar adına kimlik kendilerine mobil imza ulaştırmışlar ve bununla ilgili girip işlem yapıyorlar. Mesela
Hangi işlemleri yapıyorlar? Şöyle alt alta bir sıralar mı?
neler yapıyorlar? Bak işte zaten benim de zoruma giden bu. Çocuklarımız yıllarca çalışıyor. Dirseklerini çürütüyor üniversiteye girebilmek için. Bir yerlere gelebilmek için. Ondan sonra üniversiteyi bitiriyorlar atanmak için. Veyahut da ehliyet sınavında ya. Ehliyet sınavında bir şeyler yapmak için. Bu adamlar ne yapmışlar biliyor musun Şule? Gitmişler hukuk fakültesinde hukuk okumuş gibi onlara diploma yapmışlar üniversitede. Ne yapmışlar? Ehliyetleri kopyalamışlar. Ehliyet sınavına müdahale etmişler. Ehliyet sınavını müdahale etmekle kalmamışlar. Demişler ki lan bir de biz sizin direksiyonunuzu geçirelim. Direksiyona müdahale etmişler. Başka ne yapmışlar biliyor musun? Bakın bunu ilk defa duyacaksınız değerli dostlar. En tehlikeli olan da bu bence bu konuların içerisinde. Değerli dostlar, ÖSYM'nin giriyorsunuz sınava, öğrenci seçme yerleştirme merkezindeki sınava girdikten sonra notlarınız oluşuyor değil mi? O notlara müdahale edip yükseltmişler notları. Ben demiyorum bunu, iddianamenin içerisindeki ifadeler söylüyor.